Rüyada dövme görmek. Rüyada dövme yaptırdığını görmek, sevip sevilmeye ve aşık olmaya işarettir. Rüyada dövme yaptırmak büyük değişiklikler sonucunda kişinin hayatının olumlu yönde değişeceği anlamına gelir. Rüyada dövme yaptırmak aynı zamanda kişinin mevcut arkadaş çevresini değiştireceğini, yeni ve önemli kişilerle tanışacağına ve farklı ortamlarda söz sahibi olunacağına da yorumlanır. Rüyada dövme izi sorumluluk üstlenmeye, halkın işlerini üzerine almaya da işarettir. Bazen de bir hayır işi, bir dernek işiyle simgelenir. Rüyada dövme yapılan yerden kan çıktığını görmek, getirildiği görevde uzun süre kalmaya işarettir. Rüyada dövme yaptırmak, hayır işlerinde bulunacağınıza ve sevinçli haberler alacağınıza yorumlanır. Rüyada birine dövme yaptığını gören, sevinç duyacağı bir söz işitmeye, bir şeyle itham edilmeye veya biri hakkında ileri geri konuşmaya işarettir. Rüyada dövme sildirmek, rüya sahibinin hayatından bazı şeylerin ters gideceği ve bu nedenle bazı kişilerle arasında çözümü uzun sürecek sorunlar yaşanacağı ile tabir edilir. Rüyasında dövmesini sildirdiğini gören kişi, yapmayı hedeflediği güzel işlerde engelleme ile karşılaşacak demektir. Rüyada kolunda dövme olduğunu görmek, hayra, iyiliğe, kısmete ve kazanca işaret eder. Rüyada kolunda dövme olduğunu gören kişinin ayrıca sıkıntıdan kurtulacağına, şansının ve kısmetinin açılacağına, olumlu bir döneme, güzel, rahat bir döneme gireceğine tabir edilir. Rüyada başka birinde bir dövme görmek, yani rüyada dövme sizin değil de başka birinin bedenindeyse, bu kişiyi gerçekte tanıyıp tanımamanız önemli değil. Elinize bir yerden para geleceğini ama parça parça geleceğinin işaretidir. Daha fazla rüya yorumları için sayfama abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.